Yaprak.
Efendim.
Herkese merhaba der misin?
Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Biz sabah sabah nereye geldik? Parka geldik. Ama parktan önce bir yere gittik değil mi Yaprak?
Ama do doktora gitti, evet.
Evet, doktora gittik arkadaşlar. Çünkü Yaprak'ın burnu tıkanmış değil mi?
E, bu sesler geliyordu aynı.
E, hırıltılar geliyor değil mi? Evet. Burnun tıkalı olduğu için evet. Böyle değişik değişik hırıltılar geliyordu.
Evet.
Biz de doktora götürdük. Doktor ne verdi? İlaçlar verdi değil mi?
Hı hı. Ama parkta oynamayacağız çünkü dardaklar sıcak olmuştu.
Evet.
Çünkü hava sıcak.
Evet, hem hava sıcak bir de şey, biz zaten parka eğlenmeye gelmedik değil mi Yaprak? Doktora geldik. Sonra Yaprağın canı simit çekti. Simit aldık. Meyve suyunu da aldık. Kayısılı. Sen kayısı suyunu çok mu seviyorsun?
Hı hı.
En çok onu mu seviyorsun?
Hı hı.
Ama vişne suyu da çok güzel ya Yaprak. Burada bir tane arkadaşımız geldi. Bakar mısın? Pisi pisi. Pisi pisi. <laughs> Yaprak.
Baba insanlar e, dediler yemek vermiyorlar, bizden istiyorlar dediler.
<laughs> Ama işte vermemiz lazım ki istemesinler yani her yerden.
Bütün hayvanlara vermiyorlar insanlar.
Evet, bazıları vermiyor ama biz veriyoruz değil mi Yaprak?
Hı hı.
Su da veriyoruz biz arkadaşlar hayvanlara. Mama da veriyoruz bazen.
Böyle dedi dermişti, biz ona da vermişti.
Geçen gün mesela balık verdik değil mi? Balık yedik, balığın parçaları kalanlarını verdik. Değil mi?
Dün de hatta ona annem parça parça ekmek vermişti, hatta domates de vermişti dün.
Evet, doğru söylüyorsun. Biz elimizden geldiğince veriyoruz. Bak nasıl bakıyor, görüyor musun? Ama galiba onun karnı aç değil Yaprak. O şu an güneşleniyor orada. Hava serin ya bak. Bak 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 bak. Nereye gidiyor ya? Pis pis. Nereye gidiyorsun sen ya? Evet arkadaşlar, Yaprak okulda galiba birazcık üşütmüş. Değil mi Yaprak? Burnun tıkanmış.
Böyle Dudu sinemasına demişti ya, orası oldu. Ben dedim.
Ya çocuk sinemasına kızım biz iki ay önce gittik ya. Bayağı oldu kızım.
Yok.
Evet. Bak nereye gidiyor bu? Bu nereye gidiyor?
Ay dur biraz tövbe tövbe.
He? Acaba simit yer mi Yaprak? Bir parça atsan önüne.
Ya.
Kopar birazcık. Küçük ama küçük kopar, tamam mı?
Dur. Bunlar dur.
Çok küçük kopar.
Çok kötü parça.
Bakalım simit. Acaba simit yiyor mu?
Ben sana dursana.
Onu da küçült, onu da küçült. O çok büyük yalnız. At bakayım önüne. Bakayım simit yiyecek mi? Yiyor mu? Aa, simit sevmiyor.
Yemiyor.
At bir tane daha at bakayım bir. Onu da at bakayım şöyle. Yavaş bırak ama çok hızlı atma. Bak görüyor musun? Yaprak. Demek ki karnı tok bunun. Aç değil. Acıkınca oradan yer artık değil mi?
Hı hı.
Biz elimizden geldiğince yardımcı olduk kediye. Açtır dedi Yaprak. Ama aç değilmiş. Değil mi Yaprak?
Hı hı.
Neyse simitini ye güzel güzel, tamam mı? Sonra eve doğru gidelim.
Hı hı.
Öğleden sonra da okulum var zaten. Bir de okula gidecek Yaprak arkadaşlar. Ama öncesinde bir şeyler yiyip ilacını içmesi gerekiyor. İlaçlarımız nerede? Ha, ilaçlarımız burada. Kedi bu sana göre değil.
O zaman videomuzu kapatalım mı Yaprak?
Hı hı.
Hadi el salla. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.